Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi altı Pazar ve Amerika'da Gulfstream Park'tayız. Açık yayın yapma kararı aldık. Ekip arkadaşlarımızla açık yapalım diyorlar. Bugün açık yayın yani. Gulfstream Park'ta gördüğünüz gibi üç tane e, pist yan yana. Çim, sentetik, kum. Böyle rengarenk bir durum var ortada. Hani burada Türkiye'de olsa böyle bütün at sahipleri denerler yani. Biliyorsunuz denemeye çok meraklılar. Evet, saat yirmi yirmide başlıyor. Güzel bir gün bugün gerçekten. Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. dokuz numaralı Copycat burada. Lemon Drop Kid, anne tarafı Lemon Drop Kid gibi şampiyon atların bir e, aygırı var. Onun hattından gelme dokuz numaralı Copycat burada Tyler Gaffalione ile ilk atımız. İlk kez koşacak olan Medaglia d'Oro yavrusu anne tarafı Dubai'den gelme. iki numara Sales Up Luis Saez'le. Bunları çakmamız lazım öncelikle. Şimdi bunun dışında arkadaşlar bir at vermeyeceğiz burayla ilgili. Fakat e, yeri olanlar için ben size iki tane daha at önereceğim. Bunlardan bir tanesi e, bir numaralı Chocolate Croissant ve diğeri de üç numaralı Vekomo Viv. Chocolate Croissant, Mehmas, Mehmas yavrusunu getirdiler. Amerika'da da Mehmas yavrusu var. Yani dokuz ve iki ön planda, bir ve üç arka planda, dört attan bahsediyoruz ama dokuz ve iki mutlaka kuponlarda olması lazım. Evet. Geçelim şimdi ikinci koşu, maiden satış koşusu. E, bu arada ikramiyelerin azlığına dikkat çekerim. Ciddi sürprizlere hazırlıklı olun bugün. Çok ciddi sürprizler burada bizi bekliyor. E, satış koşusu maiden, dişi dört yukarı İngilizler bin altı yüz yetmiş metreye çıkacaklar. Irad Ortiz de Gulfstream Park'ta at biniyor. iki numaralı Game Changer Jory otomatikman e, yazmak durumundayız bu atı. altı numaralı La Siber, Yolbert Torres. üç numaralı Dream Diamond, Kate Davis. Dediğim gibi sürprize çok müsait bir altıyla karşı karşıyayız. Son olarak yedi numaralı Starship Aspen. iki, altı, üç, yedi. Üçüncü koşu yedili plase ayağındayız. Sentetik pist bu sefer. Şartlı dişi dört ve yukarı aşağı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Burada bir tane bankomuz var. iki numaralı Perfect Sanchez, Chances, Chances. <laughs> Burada Joel Rosario ile banko. üç yüz dört gün sonra. Yalnız bu at eğer e, çıkar veya A G P'si düşük çıkarsa arkadaşlar burada e, yeni bir at devreye girer banko olarak. Onu da söyleyeyim size. dört numaralı Likely Perspective. iki numara tek, rakibi dört numara. Öyle yazalım çünkü çok çıkıyor Amerika'da atlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani yerinde durmuyorlar onlar.
Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. Şartlı dört yukarı İngilizler ve bin altı yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da e, güne banko ile başlamak istiyoruz. Biz yedi numara Tuz Revenge Irad Ortiz Junior'la banko. Yani bu grupta bu atın geçmesine izin vermemesi lazım Irad Ortiz'in. yedi numaralı safkan burada ikinci altılı ganyanın da başlangıcında banko olarak sizlere tavsiye ediyoruz. E, tabii burada e, gerek beş numara gerekse iki numarada çok dikkat. beş ve iki numaralı safkanlarda rakiplerini de söyleyeyim de çünkü çıkıyor bazen arkadaşlar. Dediğim gibi beş ve iki. bir numara belki daha sonra, bunlardan daha sonra bir numara devreye belki girebilir, belki giremez. Beşinci koşu satış koşusu. Burada şartlı dört yukarı İngilizler ve bin yedi yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Meyer, Irad Ortiz'e alternatif banko. iki numaralı Brigade Commander Luis Saez, bir numaralı Hamilton's Way Tyler Gaffalione, yedi numaralı El Cabong Javier Castellano ve sekiz numaralı Anamnestic Anamnestic Jose Morelos. Hiç yabana atmayın, bu Jose Morelos da kazanıyor. dokuz numara belki burada e, bunların hatasını kovalayabilirim. iki yüz seksen bir gün arası olduğu için biz onu pas geçtik arkadaşlar. Onu. Altıncı koşu satış koşusu. Şartlı dişi dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada e, direkt olarak bir bankomuz var. üç numaralı Any Good Body, Any Good Body Irad Ortiz'le banko. Yedinci koşu yirmi üç yirmi birde satış koşusu sentetik şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar e, Murat Sancı'nın atı var. Edwin Gonzalez bindirmişler. Çok şansı var beş numara ve eşit şansla yine aynı e, şansı sekiz numara. Yani beş ve sekiz küçük kuponlarda burada Irad Ortiz'in bindiği Foggy Note beş ve sekiz ön planda. Küçük kuponlar ya da misli kuponlar yaparsanız iyi olur. E, iki tane daha at veriyorum. Bunlardan bir tanesi bir numaralı Judge Judith Jose Morelos'la. E, diğeri de dört numaralı Boats on the Moon bir ve dört Tyler Gaffalione ile burada. beş ve sekiz ön planda, bir ve dört arka planda.
Evet, e, gelelim sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu, şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Alternatif bankomuz var burada. Expensive Queen, Luis Saez'de alternatif banko. iki numaralı safkan. Kazanması lazım. Lope de Vega yavrusu. Lope de Vega'lar Amerika'da çok iyi iş yapıyor gerçekten. Bu safkan rakip noktasında Mak- Makanga var. Ee, Magna Gals, pardon, Amerikan Para yavrusu Makanga. Evet, e, bu safkana rakip noktasında sekiz numaralı Amir Symphony, Horacio Karaminos çok etkisiz bir jokey. Yani hiçbir şeyin yaptığı yok, hiçbir şey yaptığı yok. Bir şekilde. yedi numaralı Turjete arkadaşlar, onu da yazalım. David Egan'da da yani pek bir e, nane yok. dokuz numaralı Stormcast, Edgar Zayas ve son olarak on bir numaralı Spinning Colors, John Velazquez. İki alternatif banko altı, sekiz, yedi, dokuz, on bir. Vixen'i burada neden yazmadık? Biz onu da yazalım Irad Ortiz'le. Koşmayabilir yalnız onu söyleyeyim size. Vixen koşmayabilir. Bilginiz olsun. Ondan yazmamışız. Neyse, biz yazalım da listemizi bulunsun. Koşar moşar. Evet, geçelim opsiyonel satış koşusu dokuzuncu koşu arkadaşlar. Şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada bir aksilik olmazsa Tyler Gaffalione natı kazanacak. Motown iki numara burada. İlk atımız ama alternatif banko değil. bir numara Aramis Factor, Javier Castellano ve beş numaralı American Pearl, John Velazquez. iki, bir ve beş olarak burayı da geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, e, Gulfstream Park'ta güzel yer veriyor. Bazen iyi veriyor. E, Santa Anita'da var. yedi koşul program. O da fena değil. Santa Anita da bu aralar enteresan hale geldi. Sam Houston biraz daha böyle kısıtlı. E, şablon olarak veriyoruz arkadaşlar her sabah. Premium Star Face Action üyeliği alırsanız ayda bin lira arkadaşlar. Hepsini bunları izleyebiliyorsunuz. Tabii. Dileyenler alabilir. Ha, e, Premium Star üyelik üç yüz elli lira aylık. Onu da haftada üç defa bu şekilde şablonlarımızı e, alabilirler. Göre, izleyebilirler. Premium üyelerimiz haftada bir defa. Onlar da yüz elli lira. Evet, hatırlattıktan sonra herkese iyi pazarlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.